Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Civilization 5 mod tanıtımlarının yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ve bu bölümde Yüzüklerin Efendisi modunu inceleyeceğiz abi. Size zahmet beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Ve sağ alt köşedeki kuru kafa simgesine basarak kanala abone olabilir. Siz de ailenin bir parçası olabilirsiniz abi. Şimdi oyuna girelim. Abi umarım bu mod şeydeki gibi dandik değildir diyecektim ki oyuna girer gelmez gördüğümüz şu elf askerleri, işte Aragorn'un askerleri falan, özel birimler bu modun uğraşılmış bir mod olduğunu gösteriyor. Çünkü Skyrim modu gerçekten dandikti. Oynamaktan hiç keyif almadım. Ama bu çok keyifli olacağa benziyor abi. Seni tanımıyorum hacı. Seni tanımıyorum. Aragorn'u biliyorum baba. Aragorn kral işte falan böyle. Elf hatunu var. Elf sevgilisi var baba. Gondor'un adamı. Bakalım başka kimi tanıyorum abi? Azog. Oğlum goblinlerle falan oynayalım mı lan? Vallahi deneriz. Hobbitler mi? Abi hobbitlerle... <laughs> Hobbitlerle falan da oynarız ya. Hobbitlerde de mutsuzluk sıkıntı değil. Hani adamlar hobbit baba, neyi kafama takayım ki diyor. Derler yani şu kadar boyun var, türlü türlü huyun var diye. Aha o hobbitler için deniyor işte. Kim var abi burada? Elendir. Elendil. Arnor. Abi seni tanımıyorum desem sanırsam beni keserler ya. Vay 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 vay. Elrond. Kesinlikle elflerle oynamayacağım bir kere. Elflerin burnu havada böyle. Biz bu dünyadaki en güzel ırkız. Tamam mı? Gerizekalı. Bu modda geziniyor herifler çünkü. Hani ne bileyim Legolas Megolas tamam, Legolas candır kandır ama elflerin hepsi yani böyle. Biz bu dünyaya karışmayız anam, unumuzu eledik, eleğimizi astık biz. Bana ne, ne oluyorsa olsun. Ama Mordor geliyor baba. Kökümüzü kazıyacak. E olsun, biz göç ederiz, şey yaparız. Kayıklarla atlar gideriz. Ay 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 ay. Şu elfleri bir türlü sevemedim ya. Elfleri bir türlü sevemedim aga. Hakikaten elflere ayar alıyorum. Kamul. Shadow of East. Abi seni de tanımıyorum. Muhtemelen şu an beni Lord of the Rings'ciler topa dizecek. Ama tanımıyorum. Yani başıma bir şey gelmeyecekse tanımıyorum en azından. Bakalım başka kimleri eklemişler abi. Saruman! Abi bayılıyorum Saruman'a ya. Saruman. Abi bildiğin Mordor'a eklemiş herifler. Bildiğin Mordor böyle. Çatırt diye Mordor'a eklemiş adamlar ya. Uruk-hai'ler falan var Saruman'da da. Baba Gandalf nerede? Sulo'dan. Muhtemelen bu da şey ya. Bu aha. Bu Mordor'a hizmet eden, Saruman'a hizmet eden yalakalar var ya böyle filin üzerinde biniyor herifler falan böyle. Baba baksana bizim bindiğimize diye. Theoden. Theoden'i tanımaz mıyız ya? Rohan. Bunu bir aralar etkilemişlerdi falan böyle. Saruman bir büyü müyü yapmıştı. Gitti Gandalf bir sübhaneke yapıştırdı abi. Bitti herifin büyü müyü çözüldü. Eline dedi bir kılıç al, diğer eline de dua kitabı. Bak dedi nasıl doğuruyorsun goblinleri. Ork mork kalmadı ondan sonra ortalıkta. Hatırlıyorum Theoden. Turundil sevmiyorum. Elf pisliğin teki. Elfleri sevmiyorum abi. Elfler antipatik bana göre. Cüce. Abi ben cücelerle oynayacağım ya.
The Witch King. Oğlum adamlar her şeyi eklemiş. Hacı selamun aleyküm. Ben cücelerle oynayacağım. Üzgünüm. Oynanabilecek çok fazla ırk var. Ama ben cücelerle oynayıp göstereceğim. Çünkü cüceleri seviyorum abi. Adamlar sempatik. Adamlar hani ne olduğunu biliyor. Elfler gibi burunları havada değil. Adamlar sempatik baba. Ne yapıyorsun hacı? La baba ne bak la, yorulduk öldük bittik falan filan diye. Elfe sor. Yorgunluk nedir bilmem. Ama iki adım daha atsa kalp krizi geçirecek herif. Anlıyorsun? Yapmacıklar bana göre yani. Neyse, elflere gömme törenini geçtiğimize göre artık şu moda adam akıllı bir göz atabiliriz abi. Oğlum bu mod çok ayrıntılı. Abi işte bu ya, işte bu ya. Adamlar askeri birimleri falan değiştirmiş. Abi işte aradığım mod böyle bir şey ya. Adamlar yürüyüş efektine kadar değiştirmiş ya da ben abartıyorum şu an. Erebor. Teknoloji ağacını falan da değiştirin de şöyle ben bir burada <laughs> olayım. Ama öyle bir şey yok tabi. Birimler falan... Abi birimler değişmiş. Ben daha ne isteyeyim ki? Adamlar askeri birim değiştirmiş ya. Savaştığımız askeri birim değişmiş abi. Ben daha ne isteyeyim yani? Gir hacı harabelere. O harabeler galiba harita hakkında yeni bilgiler falan verdi bize. İlerlet babacım turu. Oğlum çok fena lan. Aa, keşke oynadığımız krallıkları da biz seçseydik ya. Şimdi biz cüceyiz abi. Karşımıza çıkacak ne atıyorum Japonya. Oldu mu? Olmadı abi. Elf melf çıkaydı iyiydi. Neyse biz sadece şu an modu tanımak amaçlı şey yapıyoruz. Şu anki bulunduğu haliyle bile benim için mükemmel ya. Hani şu askeri birimleri falan değiştirdiler ya abi. O bana yetti. Bak o bana yetti şu an. Şu an o bana yetti hacı abi. Şu an gerçekten moda ben bayılmış vaziyetteyim. Direkt araştırmamızı da yaptık abi. Hemen diğer araştırmalara geçelim şuradan. Hayvancılığı falan araştıralım. Oğlum 10 numara değil mi ya? Daha bir barbarları falan da göreydik. Acaba barbarlar da orklar falan mı? Onları merak ediyorum ben. Askeri birimler daha ne şekilde değişti acaba? Okçular falan filan. Onları da göstermek istiyorum bir yandan. Gerçekten çok merak ettiğim şeyler ya. Abi bir tane şehre sen şey ver bize. İşçi ver baba. Tamam mı? Bu işçi otomatik çalışsın kafasına göre. Gitsin altın madenini falan kursun. Baba Tillo ilerle sen şöyle. Scoutlar geldiğinde, rehberler geldiğinde daha rahat hareket ederiz ya. Onlar hani daha hızlı şey yapacağı için. Yok, rehberleri normal yapmışlar, tamam. O kadarına da kimse bir şey demiyor zaten. İşçi üret hacı. Bol bol işçi. İşçi lazım olacak zaten. Gelişmek için bol bol işçi üreteceğiz. Tamam, barbarlar da aynı. No problem.
Abi diyorum ya, adamların bu kadar oyuna çeşitli ırk eklemesi, bu ırklara özellikler falan vermesi acayip hoşuma gitti ya. Yani şu an şu cücenin hani bu şekilde tasarlanmış olması cücenin askerlerinin, dwarflerin acayip hoşuma gitti abi. Ve işçi kurtardık. Abi sen de otomatikte git çalış. 3 tane falan işçimiz oldu ha. Direkt bir şehre 3 işçi. Helal vallahi bize. Abi şöyle etraflarından dolan. Dalmaya niyetim yok çünkü kimseye. Yeni politika. Şehrin üretim hızı artsın abi. Sonra oradan yeni bir tane şey alırız. Şehir kurabilecek elemandan alırız. Oo süper abi, süper süper. Keşke elflerle falan da karşılaşsaydık ya. Hani elfleri falan da verseydik karşı tarafa bir yere. Nereye kurarım diğer şehri, ben onu düşünüyorum şu anda. Nereye kurarım, nereye kurarım abi. Şu an için daha kurmaya değer bir yer bulamadım, yalan olmasın.
Shall the clay so
Ya kurmaya değer bir yerin olduğunu düşünmüyorum şu an ama. Oh, 65 altın. Aa bak burada mermer falan var aslında. Hop, barbarlar çıktı şurada. Biz tepedeyiz, onlar tepenin aşağısında ama sulak araziyi geçmemiz gerekiyor. O yüzden ben bir kendime hazır oğlu alacağım. Abi hazır oğulları bile bir ayrı karizmatik değil mi ya? Hazır oğulları bile bir ayrı karizmatik bunların. Şu tepelere bir yere mi yerleşsek acaba? Ya da en mantıklısı nereye yerleşelim? Burada o var, aşağıda şeker var, onun aşağısında boya var. Şuraya bir yere yerleşirsek onların hepsine erişebiliriz abi. Yavaş yavaş oralara doğru gitmeye çalışacağım. Hemen bir ormanlık arazi şeysi kuralım. Oo, her yerden şey keşfedip duruyoruz. Bak şimdi, bak şimdi. Şimdi neredeyse biz avantajlıyız ama bir denizden aşağı ineceğimiz için, hani sulak arazi geçeceğimiz için öyle bir sıkıntımız var abi. Şuradaki tepeye geçelim. Bu adamlarla aynı yere geldiğimizde dalar tepelerine bineriz abi. Hacı yürü, tabii ki şeyi alıyorsun. 13 kültür geldi fazladan. Süper. Baboli şimdi de alsan hala şimdi sıkıntım var. Ormanın içerisine gizlen abi. Adamlar tepelikte. Biz ormanlık araziden çıkıp tepe... Aha. Ama onlar hayatının hatasını yaptı abi. Ormanlık arazinin içerisine gizlenmiş, aynı zamanda akarsuyu kullanılabilen bir birime karşı geldiler, ormanın içerisine daldılar. Tamam, barbarların yaptığı hata benim işime yaradı açıkçası. Bir barbar kampı da orada var. Hacı sen de düzelt buraları. Abi sen de alıp bunun işini bitirebilirsin artık herhalde. Aynen. Abi savaşlarına falan bayıldım ya. Gerçekten bayıldım yani. Acaba okçuları falan nasıl gözüküyor? Bu yüzden böyle biraz hızlıca oynamaya çalışıyorum. İkinci şehri falan filan kuralım diye. Aha. Bir tane daha şey çıktı burada. Popülasyonumuz arttı. Hacı artık kesin şunları ya.
Artık kesin şunları. Helal. Helalsiniz koçlar, helal. Abi hemen bir tane de şey alalım. Bu arkadaşı şöyle bir götürelim. Şuraya bir yere kurduracağım ya dediğim gibi. Nereye? Şuraya bir yere kurduracağım. Hani yok, tam olarak buraya kurduracaktım galiba. Hem boyaya hem vırta zırta değsin diye. Bakarız ya, duruma göre hareket ederiz zaten. Oh, adamlarım seviye dağıldı. Geliştir acı yeteneklerini. Onarın burada kendinizi. Evet, orada barbarlar bir daha geliyor. Tam şurayı işaret ediyor da. Ben buraya kuracağım ya. Tam buraya kurulmayacağım da şuraya kuracağım. Hani şu aşağıya falan da bir şekilde değebilelim istiyorum abi. Adam zaten oradaydı. Biz oradan oraya, oradan oraya sürüklet zaten. Sürüklet oradan oraya. Şu orman temizlemeyi araştırdıktan sonra çok fazla yer yapabilecekler zaten. Oh maşallah maşallah. Her yerde bir sıkıntı. Her yerde bir sıkıntı abi. Göçmenimizi kaptırmayalım da aman. Göçmeni kaptırırsak büyük sıkıntı acı. Göçmeni kaptırmayacağız. Oha, altın çağa girdik abi durup durmadık yere. Al abi şuradaki ürünleri. Tam buraya mı kurulsam dediği gibi ya. Yok, tam oraya kurulmayacağım. Şuraya bir yere kurulacağım da. Oğlum her yerde de şey mi, rün mü keşfediyoruz? Bu ne ya? Keşfettiğimiz rünlerden biri de bir okçu yapmaya falan yarasa bari. Bu tarafa tek turda gelebilirler mi? İki turluk inebilirler mi bilmiyorum. O yüzden biraz bekleyeceğim. Duvar değil de ibadethane inşaat abi. Bir ibadethane değil aslında orası da, bilmiyorum nere olduğunu. Şu tarafa doğru ilerle. Şuradaki rünleri alacağım çünkü ölüm pahasına. Abi buradaki adamlarımızı da şöyle ilerletelim. Şimdilik tek turluk ilerle. Bekle. Ay geliyorlar galiba. Şöyle seni biraz kaçıralım. Askerimizi şuraya sürelim. Okçuları falan da değişikse benim canımı yer şu an bu oyun yani. Okçuları falan da değişikse benim canımı yer. Ama tek değişiklik şeyse... Oho baba, siz benim göçmeni rahat bırakmayacaksınız galiba la. Şuraya geç bakayım. Ormanın içinde tek turda gelemez. Geliyorum oğlum arkanızdan. Tepenize binmeye geliyorum. Aha! Abi okçu birimleri falan da değişik. Abi okçu birimleri falan da değişik. Ulan 10 numara 5 yıldız bir mod bulduk galiba ya. Hacı abi arçerilerinin falan görüntüsüne kadar her şeyi değişik be. Yapma abi, yapma, yapma, yapma. Mümkün değil. Nerede? Oraya kadar geldiler mi? Oğlum salacaksın lan o adamları. Yürüyün koşun okçular. Salacaksın lan o göçmenleri. Vur hacı.
Vuracı. Salacaksın o geçmenleri kardeş. Kaçarın yok. Seni buradan çıkartmam. Seni buradan çıkarmam. Sen kimin adamını kaçırıyorsun ulan? Kimin adamını kaçırıyorsun birader? Hayırdır? Hayırdır? Babalar koşun. Koş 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 koş. Cücelerin okçulukları kötüymüş. Palavra. Ne yapalım abi? 100 gold, greeting stone bilmem ne artı 2 gold. Gold'la alakalı bir şeyse yapalım abi. Harikalardan birini. Hayırdır oğlum, nereye kaçırıyorsunuz lan işçimi? Baba şu bronze working'i al da. Abi koş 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 koş. Koş, sıkıştıracağız şuradan, sıkıştıracağız. Yürü baba, yürü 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 yürü. Yürü, ormanın içerisine girdiler. Çok kaçamazlar. Bir birim ilerlemişlerdir anca. İlerle hacı. Oo, şuradan da adam geldi. Siz hayırdır lan? Kimin göçmenini kaçırıyorsunuz oğlum? Aha, adamlar içeri girdi. Dayı okla. Okla dayı. Okla abi. Okla. Siz hayırdır kardeş? Nereye kaçtığınızı sanıyorsunuz ha? Nereye kaçtığınızı sanıyorsunuz? Baltanıza kuvvet, vurun. Düşsün şu adamda. Oley be. Düşsün şu adamda. Ne benimseyelim abi? Artı bir kültür benimseyebiliyoruz. Artı bir din benimseyebiliyoruz. Artı 30 HP. Doğu şehirlerde daha fazla mı hilleniyor? Bir şeyler oluyor. Daha hızlı tarım yapmayı falan alalım. Ne bileyim yani, bir şeyler alalım. Oğlum o göçmeni rahat bırakacaksınız lan. Onlar benim göçmenim. Siz hayırdır kardeş? Böyle sıkıştırırlar adamı. Adamı böyle sıkıştırırlar. Hazır oldu olsanız kaç yazar koçum? Hazır oldu olsanız kaç yazar lan? Abi ben bu moda bayıldım ya. Ben bu moda bayıldım şahsen gerçekten. Gandalf'ı göremedim hacı. Gandalf var mıydı ya? Dur bakayım, çıkmadan ona da bakarız. Gandalf varsa oynamak isterim çünkü Gandalf'la. 5. günün şafağında falan Gandalf'ı görmekten daha mutluluk verici bir şey olabilir mi abi ya? Bronze Working'i araştırdık. Ya kardeş sen hayırdır ya. Yeter lan, önüm arkam sağım solum barbar olmuş. Yeni bir tane çıkmasın da. Gerçi adamları burada durup farmlatmak da güzel bir şey ama. Oh, bir Golden Age daha. Tarla tapanı alalım çünkü dediğim gibi götürüp şuraya yerleştireceğim de. İnal abi şeylerimizi, adamlarımızı. Barbar kampını da yok ettik, süpersin. Arçeriler dursun şimdilik burada. Daha hala sıkabiliyoruz buraya. Ateş. İyi iyi bari. Şehirde adamları indirebiliyor. Saruman falan olalım bir de ya. Çok fazla oynadık bunda. Hadi tamam. Salalım abi, Saruman'la falan oynayalım. Saruman'la falan oynayalım abi. Menüye dönersem çok uzun sürer be. Retry dediğimde ne yapıyor? Oyunu yeniden mi başlatıyor? Evet, tamam.
Ha, geri çekiliyoruz yani. Mecburen menüye dönecekmişiz zaten. Burada biraz bekleteceğim babuşlar. Saruman'la falan da oynamak istiyorum. Çünkü bu adamlar demek ki bu mod üzerine uğraşmış çalışmış hacı abi. Skyrim gibi dandik bir mod değil ve ben bunun serisini yapmayı gerçekten çok isterim. Gerçekten çok isterim abi. Bak kendimiz ayarlarız, tamam mı devletleri? Alırız abi karşımıza Mordor, Sauron, Mordor zaten Sauron değil mi? Sauron, Saruman, diğer şeyler işte diğer elemanlar falan baba. Alırız bunları karşımıza. Yanımıza da alırız abi hani şey müttefik olabileceğimiz insanlar, elfler, şudur budur falan. Kendi Lord of the Rings'imizi oynarız abi. Ve oyun içi müzikler falan da ekstra bir müzik paketiyle çok çok güzelleşiyor. Ama ben bunları size dinletemiyorum çünkü telif hakkına giriyor. Müzikler telifli. <clears throat> Ama mod çok iyi değil mi hacı abi ya? Ben şahsen bayıldım moda. Ve şimdi başka bir şeyle oynamak için sabırsızlanıyorum açıkçası. Böyle bir hepsini deneyesim var böyle. Duramıyorum abi. Assassin's Creed modu da var bak. Assassin's Creed modunu da deneriz yakın zamanda. Ona da uğraşmışlardır inşallah ya. Çok fazla bir şey beklemiyorum tabii. Çok detay beklemiyorum da. Dinozor modundaki gibi uğraşsalar yeter. Abi. Abi sen nesin ya? Ben seni hatırlamıyorum hakikaten. Ben seni hatırlamıyorum. Korsan mısın? Nesin hacı? Abi Aragorn var. Aragorn'la oynamayacağım direkt ya. Abi cave trolü falan var bunların. Oğlum bunların trolü murolü var lan. Hadi hobbitlerle oynayalım. <laughs> Vallahi hobbitlerle oynayasım geldi ya. Abi hobbitler. Abi hobbitler. <laughs> Abi hobbitlerle oynayacağım ya. Of. <laughs> Oğlum hobbitlerle ne yapabilirsin? Nasıl savaşabilirsin ya? Hobbitler tokatla geç değil mi abi? Hobbitler tokatla geçti ama böyle oldu mu güzel kardeşim? Bunlar hobbit mi şimdi? Oğlum bildiğin normal askere benziyor bunlar. Bildiğin normal askere benziyor. Nasıl bir şey olacak acaba? Bakalım hakkımızda hayırlısı. Nasıl bir şey olacaksa. Ben şuradan araştırayım abi ya sıradan. Diğer adamları da normalden seçsene ya. Abi biz ne yapıyoruz abi? Bir saniye, bir saniye. Biz ne yapıyoruz? Bir saniyenizi rica edeceğim acılar. Çıkalım bir menüye dönelim. Biraz fazla uzun zaman alıyor farkındayım ama. Başladığımız çağa ileri bir tarihe alalım abi. Trollerinden askerlerine kadar hepsini görelim. Niye başlangıçtan şey yapıyoruz ki? Ben bu mod için detaylı bir inceleme çekebilirim ama. Şu an için bir ilk izlenim tadında bir şey ama bu mod için detaylı bir şeyler yapabilirim abi, haberiniz olsun. Hani böyle tüm hepsinin birimlerini ayrı ayrı gösterdiğim. Son çağa kadar gideriz hacı, tamam mı? Oyunu son çağda başlatırız. Hepsinin tek tek dizaynını, tasarımını falan göstermiş oluruz ki çok da güzel olur. Şimdi tabi burada bir de yarım saat bekletecek. Mod kurmak kolay değil abi. Bu arada monitör böyle tıkı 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 oynuyor bende. Tiril tiril titriyor monitör.
Bu arada beklerken alt tab atmamak lazımmış. Ben az önce bunu tekrardan keşfettim. Şu an ben de hala cücelerden daha yeni çıkıyorum gösteriyor. Tamam oyun kendine gelebilirsin. Alo, hacı, lolu. Kendine gelsene kanka. Bence kendine gel. Cücelerden daha yeni çıkmadım ben. O oyundan çıkalı çok uzun zaman oluyor. Oylama yaparız babuşlar. Eğer bu seri olursa. Oylama yaparız abi. En fazla oy kime giderse işte oraya koyarız abi. Sauron, Aragorn, Elfler, bilmem ne. Ha tamam geldi galiba. Aynen geldi. Abi bak şuradan setup game diyelim. Ayarlara gelelim. Başladığımız çağa en yüksek çağa getirelim. Bütün her şeyi görmüş olalım abi. Şuradan da bir seçelim en yüksek çağda. Ben orkları merak ediyorum ya. Cave Troll'ü falan merak ediyorum. Onlara bakıp ondan sonra ufaktan bölümü sonlandıralım. Mod çok ayrıntılı çünkü oynanacak çok fazla karakter var abi. Oynanacak çok fazla karakter, çok fazla şey var. Bu Azog zaten The Hobbit filminden geliyor değil mi? Ben yanılmıyorum abi. Ay düşünsene hacı bir Rohan, Rohirrim falan olduğumuzu. Tamam abi. Şimdi geldik buraya. Ne spy'ı ya? Ne spy'ı? Bir sal şu spy'ları. Spy mı pay neyse işte. Sal şunları. Bir tane settler'ımız var abi. Abi settler'ı bir dik. Tamam mı? İçeride üretebildiğimiz birimlere bir bakmak istiyorum ben. Bozaka. Abi bir saniye, ben niye birimlere buradan bakıyorum ki abi? Karavan. Oğlum bildiğin traktör. Nasıl ya? Ne demek traktör abi? Nasıl bir karavan lan bu? Traktör ne hacı? Nasıl bir karavan bu ya? Moria, Marine, Mobilsen falan filan. Bu ne abi, teknoloji falan uçmuş gitmiş. Spylar mı paylar gelmiş. Kapat bir kapat kapat. Bir kapat. Sen kapat, ben arayacağım bir saniye. Sen kapat, ben arayacağım abi. Şurada bir üniteler kısmına bakabilir miyim abi? Bu geliştirmelerde üniteler. Archer falan tamam, bunları hatırlıyorum da bizimkilere özel üniteler olması lazım abi. Bizimkilere özel üniteler olması lazım bir. Bak şu şerif misal. Setler, scout bunlar aynı herhalde. Abi bu ne? Archer units, goblinler, orklar, gardiyan. Cücelerin şeyi, cücelerin önemli birimlerinden biri. Abo. Siege Tower, Ranger. O bir bildiğin Pipo içen Aragorn lan bu. Abi Cave Troll. Ben bu Cave Troll'den yapmak istiyorum ya. Ne gerekiyor oğlum bu Cave Troll için? Upgrade'lediğim zaman tanka dönüşüyor ama Cave Troll. Öyle bir şey var. Abi işe bak ya. Gerçekten çok sağlam birimler var demek ki. Asker mi abi? Sauron'un askerleri mi ne bunlar?
Abi bir saniye, burada böyle bir şey kurabiliyor galiba. Ne yapıyorum burada? Misal. Bunu alıp nereye kurabiliyoruz abi? Makinalı tüfek mi bu? Tamam, askerleri şöyle bir ilerletelim hacı. Sen de onunla birlikte ilerle. Abi siz de şöyle ilerleyin bakalım. Abi ben burada bir tane bozaka üretmek istiyorum ya. Ne olduğunu çok merak ediyorum çünkü. Bir tane üreteceğim. Şöyle otomatikte çalışsın şu işçi. Bu işçi de otomatikte çalışsın. Mobil bilmem ne. Yok yok, bunları almayacağım abi. Şimdilik şunu 26 turda araştırsın yeter. Oha, herkes puanına puan kattı abi. Ne yaptınız lan? 2 dakikada şey mi yaptınız? Şehir mi kurdunuz? Nasıl arttırdınız bu kadar puanı? Gel abi şöyle. İlerle bakayım şuraya. 4 şehri aynı anda mı kurdunuz lan? Abi şu Bozoka'yı falan merak ediyorum ya. O Bozoka'yı göreceğim. O Bozoka'yı göreceğim abi. Şimdi bütün şeyleri benimseyebileceğiz sanırsam. Hey maşallah. Bir de bilimi mi benimseyelim, ne yapalım? Tamam, şunu benimsedik, kaldık ortada. Abi siz nesiniz ben bilmiyorum ki. Ben bunların ne olduğunu bilmiyorum ki abi. Ben hiç bu modda oynamadım yani. Yok ya, müzikçi falan almam ben. Markete alayım. 10 numara. Hacı abi sen yeni gelen işçi de otomatik çalış. Babacım sen de şuraya bir yere git. Abi sen de şöyle ilerle ya. Suya gir. Diğer yerlere bir yere yerleşirsin. Next turn'de şu Bozoka'yı görmek istiyorum abi. Oğlum herkes bir yerde ideoloji benimsemiş ya. Oh, burada uranyum da var, 10 numara. Bir saniye, şunun otomatik ilerleyişini durdurmak istiyorum ben. Şunun otomatik ilerleyişini durduralım. Şöyle ilerletelim seni. Abi şu tarafa doğru çık. Sen burada marketini kur. İlerle acı şuradan. İlerle acı şuradan. Sen de ilerle. Otomatik ilerleyişini durdur. Hadi baba, son tur. Son tur Bozoka geliyor. Son tur Bozoka geliyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama abi sen gel şu ortaya kurul direkt ya. Babacım gel bu elemanı koru. Bozoka. Nasıl bir şeysin lan sen? Oğlum bunlar roket atarlı ünite falan mı? Normal bir Bozoka. Bazoka lan bildiğin. Ulan her şeyi yanlış anlamak da üstüme yok be. Bazukacı üniteyi tut, sen özel bir birim falan san. Ya bu özel birimler herhalde şeyde geliyor acılar ya. Orta çağ modunda falan geliyor. Orta çağdayken biz en son çağ açtık ya. Her neyse. Babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki Civilization 5 mod incelemeleri bölümünde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.